Evet, Case Animatronics'e hoş geldiniz. Bugün bu korku oyununu oynuyoruz. Ve tam şimdi el fenerimiz var, tamam. Anladık onu.
Department relies too much on this new monitoring Choice taking life.
Ne yapacağız başka? He, bakanlık tablet getirmiş. Çok teşekkür ediyoruz bakanlığa.
How much does it cost?
<laughs> Buradan ne yapacağız şimdi?
Ten years. The
Tamam, şimdi bir sıkıntı varmış sanırım.
drains out very quickly.
Oraya gideceğiz. Sıkıntı olan yere gideceğiz yani şimdi.
Save the battery's energy.
Hadi bakalım gidelim. Benim ofisinde bu arada şarj aleti varmış. Lan ışık gitti.
Hell, what is it?
Kontrol odasındaki panele gideceğiz. B yedideki kontrol odası.
Evaluation wall in my room.
Kontrol odası B yedideymiş.
Control room is B seven.
Dur bir dakika, burada bir şey vardı. Yani donut. Bir tane yiyelim. Bir tane daha yiyelim. Bir tane daha, bir tane daha. Burada niye donut var? Biz polis miyiz? Biraz daha donut. <laughs> Biraz daha yiyelim o zaman. Merhaba beyefendi. B yedi burası mı? Burası B yedi mi? Bura B... E, iyi günler, iyi günler. İyi günler, size de iyi günler. Arkadaşlar o neydi? <laughs> Aa, kapı açık. Buraya bir girelim o zaman. Burada bir donut mu gördüm? Bana mı öyle geldi? Başka ne var burada? Aha, burası galiba. Tak. Işıklar açıldı şimdi. Lan. Biz az önce ne yaşadık lan? Hatırlıyorum ya. Hatırlıyorum belki. Çok güzel olmuş ya. Bakanımız sağ olsun. <laughs> Yo, yapmamıştım öyle bir şey ya. Yapmadım ben ya. Ben bilmiyorum öyle bir şey vallahi.
What happened with the lights?
Aha, yine mi? <laughs> Yine ışıklar gitti, olamaz ya. Kontrol odasının kodunu mu bul?
I should go check out the fuse box.
Kod mu bulacağız bu sefer bir de ya? Bu ne? Haziran bin dokuz yüz seksen yedi. Bugüne ne ya? Tamam neyse, anladım, güzelmiş. Aa, donut, bir tane daha yiyelim hemen. O iki tane yedik yanlışlıkla, neyse. Şimdi yine bir araştırmaya başladık bakalım. Açılıyor mu açılmıyor. Açılıyor mu açılmıyor. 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 Merhaba. Bu sefer seni biliyorum burada olduğunu, ondan dolayı. Lan gözü açıldı. <laughs> Hocam ne oluyor? Burada da bir yazı var. Bu çok ihtimal kod kırk sekiz altmış üç, tamam da yani. Senin hani senin niye gözün açılıyor hani onu anlayamadım. Neyse. <laughs> Devam edelim. Yani kontrol odasını zaten bulmuştuk demin. Gidelim kontrol odasına doğru. Bu ne şimdi? Hani bu neydi? Hani kırk sekiz altmış üç. Aa, yeni bir mektup daha. Tamam, anladım. Aç bu sefer de. Aynı olay olmuyor değil mi bu sefer? Tam güzel.
Turn on the.
İkinci elektrik panosu neredesin? Aa, telefon. Buradan mı geliyormuş ses de? Bu nereye gitti? <laughs> Neyse, buradaymış telefon. Ne oyun oynamaya bayılıyor yoksa o robot canlandı mı? Öyle bir şey olmadı değil mi? <laughs> Lan.
Soyunma odası neresi oğlum? Soyunma odası neresi? He, burası galiba. Kapısı açıldığına göre. He, bunlara mı saklanacağım? Gardırop kilitli ne demek? Açılsana gardırop. Hani neden kilitlisin? Önümüzdeki bir yıl boyunca buradan çıkmam bu arada ben asla. <laughs> Aha tam da önümüzden geçiyor bir de. Baksanıza ya, o da hiç abone olmadan geçip gitti ya hani. Yaptığı ayıp değil mi ama ya? Hani geçip gidiyor hiç abone olmadan. <laughs> Hani sen de öyle yapacaksın biliyorum. <laughs> Yani neyse ya. <laughs> Ben ne anlatıyorum şu an ya. Neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz yani hani belki bir abone olmak istersiniz hani. <laughs> Onu diyorum yani. Çıksam mı be? Deneyelim. Soyunma odasında mavi göstergeli kapının anahtar kartını bul. Burada olmadığına göre herhalde buradadır. Nerede anahtar var burada ya? Hani yok burada anahtar falan. Başka yerde sanırım. Aha tam orada. Orası da çok sıkıntılı yer. Tam kapının önü. Aldım.
Looks like it is the key card for some
Çok ses çıkarttım ama galiba sesi duyardı bu adam. Mavi göstergeli kapıyı aç. Şimdi artık benim kameram var mı? Aa, kamera var. Kameradan bir bakalım. Mavi göstergeli kapı nerede? Bulacağız sanırım arayarak. Ben bu arada direktmen çıkmayayım ya. Böyle bir bakayım adam nerede? Ona göre çıkayım. Mesela şu an tam şeyde galiba. Böyle arıyorum arıyorum. Burası galiba bize uzak. Aynen buraya geldi. Burası bize uzak. Yakalayamaz bence koşarsam. Ha, bura, bura açılmış arkadaşlar. E, mavi kapı burada. Tamam. Buraya geldim. Buradan nereye gideceğim? Burada ikinci elektrik panosu varmış. Bunu açacağız sanırım. Bakın böyle parlıyor bir de ya. Açtım. Ne oluyor şu an? Ne izliyoruz biz? Oha. <laughs> Bu ne abi? <laughs> Şu an Ben'in ofisini bulmamız lazım. Arkadaşlar. Hani bir güvenli bir yerde bakayım kameraya diye şeyin altına girmiştim. Masanın altına. Bu arada bunu da demin keşfettim. Masanın altına girebiliyoruz. Tamam, hani tam bu odadaymış. He, benim ofis şimdi nerede? Hani bizim ofisin yanında bir yerdedir diye düşünüyorum. Oraya gideceğim hani çünkü hani şöyle bir mantık kuruyorum. Hani ofis ofisin yanındadır falan. <laughs> Ofisler Birliği. Eyvah. Tamam, görmedi gitti. Gidiyorum ben bayağı sakince. Ben çok mu sakin gidiyorum? Eyvah. <laughs> Ya. Orada bir yerdeymiş ya. Hiç görmedim. <laughs> Sakin sakin gidiyordum ne güzel.
tablet battery charger and tools.
Değişik bir şey deneyeceğim.
Oha. Arkadaşlar. Aha burası. Maymuncuk mu bu? Bir saklanma yeri. Burası mı saklanma yeri? Neresi saklanma yeri? Bir şey anlatıyor bizim adam. Davalardan birinin kanıtıymış. Ne davası ya bunlar? Şimdi bizden bir de şey istiyor. Maymuncuk kanıt deposu. Orası neresi? <laughs> Bakın depo diyor burasına. Burada depo dediğine göre burasıdır. Buraya gideceğiz. Buraya nasıl gidiliyor? E, bu koridordan çıkıyoruz. Çok bu kapıdan veya buradan buradan gireceğiz çok. Oradan da bir şeyler oluşturdum kafamda. Hadi bakalım. Arkadaşlar burada bir şey parlıyor. <laughs> Aha. Ne oluyor lan? Niye ara sahne girdi? Lan. <laughs> Ne yapacağız? Dolabın içinde dolap nerede oğlum? Burada bir şey var. Tıkladım vallahi. Dolap burası mı? Oh tamam. Işık açmamalı mıydım? Acaba ışık açmasam daha mı iyiydi ya? Hani onu da fark etmiyordur umarım ya. Koş. Ama hocam ya tam üstüne gittim. Böyle iş mi olur ya? <laughs> Yani, yani adam tam önüme çıktı yani daha doğrusu. Ben üstüne gitmedim onun. Bu ne? Direktmen geldi bu. Çalınmayacak mıyım? Oy! Ya çalınmayamadım ya. Hani neyse bir daha deneyelim. Bir daha üstüme mi gelecek? Yok gelmedi bu sefer. Bas bas gaza. Saklandım saklandım.